Çıkar gözünü. Çıkar. Lan tamam. Gel bakayım.
Hı.
Hah. Çıkar gözünü. Çıkar. Çıkar.
Ahmet Yusuf daha çok ilgilenmen gerekiyor Daisy'yle.
Doğru. Kora.
Bilgisayara bir oturuyorsun kalkmıyorsun.
Doğru.
Hadi güvercinlerimi uçur bakalım bugün hadi. Onu yerine koy Daisy'yi.
Kızım. Kızım. Bu Daisy bahçede koruyor değil mi? Oraya fare girmemesi için koruyor değil mi buraları?
Vallahi bir şey koruduğu yok.
Arada
Kediler burada dolaşıyor.
biz de kedileri Daisy'den koruyoruz.
Bence sen Daisy'yi kedilerden koru. Şşt, git.
Zaten öyle yapıyorum.
Şunu kaldır yan tarafı Ahmet Yusuf.
Daisy çekil. Kapat.
Keçi bir şey olmaz.
Tamam.
Tamam.
Bunu da şöyle.
Tamam.
Tamamdır. Şimdi kilidi versene baba. Şunu çıkarsan aç kapılarını. Açlar değil baba.
Kuşların hepsini karnı aç. Bugün ilk defa kuşları Ahmet kışlayacak bakalım. Arkadaşlar o kaçan dişi vardı ya, gözü şiş olan. Kaçan dişi. Onu ben dün getirdim. Kanadında makasladım. Bakayım Ahmet fark edecek mi? Hangi kuşumuz o? Nerede o kuşumuz? Gözü şiş olan. Bakayım Ahmet fark edecek mi? Gözü hafiften şiş olan dişi nerede ya? Aa burada bak. Bakayım bunu Ahmet Yusuf fark edecek mi? Dün damar olduğu kümesten gittim aldım o kuşu. Oğlum bunlar...
Bunlar manyak. Baba bunlar serçe gibi uçuyor. Tamam hadi hadi. Diğerleri nerede?
Aa yukarıda. Dur onlara biraz yem verelim Ahmet Yusuf.
Da yeme gerek yok bence, otlansınlar.
Çok hafif bir yem ver Ahmet Yusuf. Çok hafif ve ondan sonra kışlayacaksın.
Ki buraya geri gelsinler.
Ve aç avucunu aç. Al, hafif bir yem ver oğlum.
Yeter.
Ondan sonra kışlayacaksın.
13'ü de geldi ha baba.
He?
Kalkar kalkmaz 13'ü de aynı anda geldi.
13'ü mü? Kaç kuşun vardı oğlum senin?
13.
Oğlum ilk geldiğinde 14'tü.
15'ti.
14'tü.
Abi benim mantık gitti, kusura bakma.
Bir tanesi gitti, kanatları bantlı bantlı.
Şu yabani mi baba?
Bir tanesi damar oldu gitti. Geriye kaç kuş kaldı?
12.
Kaç kuş var say şimdi.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Yabani indi diyor.
Saysana oğlum adam gibi.
Babam 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14.
Oğlum adam gibi saysana. Kaç kuş var burada? Saysana adam. Saymayı bilmiyor mu?
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12,
Kaç kuş?
13.
Kaçan hangisiydi?
Efendim?
En son kaçan hangisiydi damar olup giden?
Gözü şey olan, yara şey, şiş olan.
Şiş. Burada mı o kuş şu anda?
Buradan mı bakayım?
Burada mı o kuş şu anda?
Bakıyorum. Da buradan görmesi zor.
Yaklaş bir tık daha. Al. Biraz daha yem at.
Ama çok çok yapmayalım. Dur dur dur. Dur dur dur. Elime yedir.
Dur. Bak bakayım burada mı Ahmet? Oğlum baksana o gözü şiş olan kuşa. O yabani oraya ne bakıyorsun en diptekine? Kışt.
Burada.
Nasıl gelmiş? Ha?
Ya yürü ya. Hayvan damar diyorsun. Sen gitmişsindir kümesinden almışsındır. Nasıl geldi? <laughs> Ama babam çok gel. Vermeden kışlayacağız hayvanları.
Tamam. Benim şeyi getir Ahmet. Kışlamak. Pişt. Kışlamak için şeyimi getir Ahmet benim. Hı hı. Yavaş. O az kala oradan kayıp.
Vallahi benim acıdı.
O belinde sakatlanırsın ha. Saf. Az kala kayıp düşecekti orada.
Anladım ben kayacağımı baba. Ondan sonra yavaşlamaya çalıştım. Yavaşlarken ayağım kaydı. Tamam kaçtı.
Tamam kışla hadi bakayım kışla.
Ahmet ona dişi makaslı, onu makasladık oğlum, onu zorlamasan o kuşu.
Ne güzel uçtular ya.
O paça, o makaslı olan nereye gitti? O da mı uçtu? Şu otların arasındaydı o en son. O da uçtu ha. O safta bir...
Ha burada burada.
Tamam. Onu hedefe getir Ahmet.
Gel. Gel sen bizim pırıltı güvercinimizsin. Geç geç geç.
Ahmet güzel uçuyorlar lan.
Harbi ya.
Neredeler şu anda?
Orada.
Aha atmacaya bak Ahmet.
Hani?
Bak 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 bak. Aha bak.
Göremedim.
Ben gördüm. Aşağı süzüldü oradan.
Ben... Bu arada atmaca kuşları en keskin dönebilen güvercin türüymüş. Kuş güvercin neye kuş türüymüş.
En keskin dönebilen.
Aynen.
Belki de bizim tipleri gördü geldi ha.
Nereye kondu lan?
Oğlum bir tanesi burada bir yerde çırpınıyor lan.
Gelir ya. Baksana ne güzel uçuyorlar. Toplu uçuyorlar değil mi?
Evet. Kaç tane var yukarıda şu anda uçan Ahmet Yusuf?
2, 4, 6 tane, 7 tane gördüm.
İnşallah eski yuvalarına geri gitmezler ha.
Giderlerse birkaç gün daha tutarız. Bantlı. Ama bak bak.
Tam pırıltı ver Ahmet şimdi şu kuşta pırıltı ver. Bu tarafa doğru, bu tarafa doğru. Ver pırıltı ver. Arkasından dolan bu tarafa doğru pırıltı ver. Onlar gelince onlara bak. <clears throat> Aa git yakala onu git. Oho kuş makaslı makaslı yine gitti.
Nerede?
Aa bastı gidiyor yine.
Nasıl bastın?
Öbürkünleri de peşine taktı. Vallahi bastı gitti yine. İki kanadını da makasladım yine bastı gitti.
Nasıl oluyor?
Ahmet şuraya şey yapalım ya. Bastı gitti oğlum işte. İki.
Şurada kuş var.
Hani?
Beyaz kelebek oradan geçti.
Nereden geçti?
Şu aradan geçti.
Allah Allah.
Evet. Ama hepsi havada maşallah.
Tamam pırıltı verelim bakalım kuşlara. Kuş çıkartalım şuraya.
Tiplerden çıkar.
Tiplerden çıkartayım dur. <clears throat> Gel. Fareye bak. Aha sıçradı. Çikçiklerim var. Çik çik. Tamam. Hadi çıkın. Hadi tip ailesi, hadi dışarı. Göreve hadi.
Havada 10 tane kuş saydım.
Tamam, bu tarafa gel.
Sonra
Onu sallama Ahmet Yusuf elindekini artık. Tamam, inmeye başladılar. Sallama, geç bu tarafa. Oğlum dolansan o taraftan Ahmet Yusuf.
taraftan
Elindekini sallama bak, tut o poşeti tarafını, ürkmesinler.
Lan o geldi. Kelebek de geldi.
Hadi. Kış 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 kış. Kış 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 kış.
Tamam ya, yavaş yavaş geliyorlar. Baba kendine getirsene.
O dişi yine gitti Ahmet Yusuf. Makaslı makaslı bastı gitti yine. Vay anasını.
O hayvanı artık sanırım kümesten çıkarmayacağız.
Çıkartmayacağız da kümesine gitti. Nasıl getireceğiz onu geri?
Ya ben ondan ümidi kestim dürüstçe konuşursam. Makaslıyken gidiyorsa ben bir şey bilmiyorum. Makas. Geliyorlar yavaş yavaş. Hala orada uçanlar var ileride.
Evet. Bakalım kaç tane fire vereceğiz.
Kaç tane?
Kaç tane fire vereceğiz? Kaç tanesi kaçacak?
Orada bir tane beyaz uçuyor.
He.
Benim beyaz olabilir. Yok. Bir tane daha beyaz vardı ya.
Nasıl yani?
Kanadı kesik bir tane şey vardı. Beyaz vardı.
Aa bak ta oralarda uçuyorlar ha. Gel.
Bizimkiler mi onlar?
Aha, bu tarafa doğru geliyorlar. Şunları pırıltı vereyim gel. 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 Gel.
Ha biliyorsun sen bu işi. Hayır, hayır kümes yok, hayır.
O kapıyı kapatsana Ahmet. Gel. Gel.
Hala uçanlar var. Gel otur Ahmet, gel otur şimdi bakayım.
Uçsunlar.
Bakayım kaç tanesini indireceğiz.
Bence var ya hepsi inecek, bir o gözü şey olan gelmeyecek. Basacak gidecek.
Öbür günler de gitme şansı var ha öbür tarafa. Gel.
Ama baska indi bak baba.
Hı?
Aralarından ilk önce baska indi.
Aynen.
Demek ki en iyi o alışmış. Ardından kelebek geldi.
Senin şu anda burada kaç tane kuşun var? 5 tane zaten kuşun var Ahmet şu anda.
Nasıl?
Şurada senin kadrodan 5 tane kuş var burada.
2, 4, 5 evet.
Tamam.
Geriye kaç kaldı? 6, 7, 8 tane daha gelecek.
Ha, bir tanesi bu benim tipmiş.
<laughs> Senin tipler de güzel uçuyor. Kumru gibi uçuyorlar böyle tıs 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 kanat sesleri var.
Bunların da kanat sesi yok. Gel.
Beyaz değil mi orada uçan?
Aha.
Benim diğer beyaz.
Evet. Bu çilli beyaz sanırsam.
Yok. Dayım onu İstanbul mu ne demişti?
Yok oğlum, hepsi tip seninkilerin ya.
Ne oldu?
Boş bil, telefonunuz 30 saniye içinde kapanacak.
Hayda. Yaban git. Yine başladım mı?
Hadi. Sor içeri. Hadi sokalım Ahmet şunları içeri. Fireye bakalım hadi oğlum.
Büyük ihtimal 8 tane var diye düşünüyorum ben.
Sopayı çok gösterme.
Sakin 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 sakin.
Yürek yemiş ha.
Vallahi iyiymiş.
Kanatsız kanatsız.
Bak yavruya bak.
Nurettin Bağç'ın güvercinlerinden o. Hadi. Hadi.
Geç. Aa.
Ahmet Yusuf.
Efendim.
Şimdi oradan dışarıdaki yemi getirsene bana.
Dışarıdaki yer.
Hı. Sen niye girdin buraya?
Kayıp düşeceğim diye çok korkuyorum ya.
Tamam Ahmet dur bir. Şunları eğlendirelim biraz. Bunlar dışarı çıkmasın. Şşt, şşt. Şimdi o öbürkünleri çıkartalım. Ahmet o kapıyı ört. Yabancıları çıkartalım senin kuşları buradan. Burada senin kuşlar hangiler var? Hangiler var? Şurada bir baskıyı görüyorum ben. Başka? Senin
Ver bana, ver bana, ver bana.
dur, kuyruklar gitmesin. At onun kümesine.
Ahmet var mı burada başka senin kuşun?
Bakıyorum. Ana baba. Baba tip anne baba nerede? Yavrular üşüyecek.
Sizin geçin uçum kümesine hadi.
Yavrular üşüyecek ha.
Tamam oğlum kaçın kenara.
Bir dahaki videoda baba
Tamam tip anne baba burada Ahmet. Yavruların ikisi yok. İkisi dışarıda.
baba
Şu arka tepe tipin ya kardeşiyle büyük abi yok.
bir dahaki videoda elden alıştırmayı mı deneyeceğiz? Kuşları ele.
Dur kadroyu sayalım Ahmet. Kaç tane kuşun kalmış burada?
13'ten 2, 4, 6, 8.
2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8. Kaç tanesi fire?
8 dedim ben.
8, 9, 10, 11, 12, 13.
5. 5.
5 tanesi eski kümesine bastı gitti. Elimizde kalanlar bunlar.
Baba yalnız ben şurada da var diye düşünüyorum.
Belki gelenler olabilir.
Bak şuradaki balkon var ya.
Hı hı.
Oraya benim kuşlarım bazıları oraya geçti. Bak şuradaki sakan mı ne o?
Allah Allah.
Bak beyaz böyle benekli.
Baştan kara o kaçın.
Baştan kara çok güzel gözüküyor. Baba teyze hanımı salıyorum.
Ahmet Yusuf dur oğlum acele etme. Oradaki şeyleri getirsene, merdivenleri.
Merdiven?
Ahmet.
Merdiven ne?
Şeyleri, koltukları getirsene oradaki. Bakın oraya döktüğüm yemlerden kargalar şey yapıyor. Kümesin artıkları yemleri oraya döküyorum ki onu kargalar sebeplensin diye. Getir Ahmet, çubuğu da getir. Bakalım kuşlarımızdan akşama kadar gelen olacak mı geri? Oğlum katlama katlama, sana katlama dedim ben Ahmet. Katlama dedim oğlum. Gözleri aşkla gülen taze çiçek dalısın.
Allah çok korkuyorum bugün.
Gözleri aşkla gülen taze çiçek dalısın. Tatlı gülüş pek yaraşır gözleri. Tatlı gülüş pek yaraşır.
Ah ne güzel ne güzel. Seni sevmek ah ne güzel ne güzel. Seni sevmek ah ne güzel ne güzel. Gözleri aşkla gülen taze çiçek dalısın. Gözleri aşkla gülen taze çiçek dalısın. Ahmet kapatıyorum. Şu anda 5 tane kuşun yok Ahmet Yusuf.
Ama Daisy salayım. Salıyorum.
Tamam sal.
Baksana bir bak şimdi. Bugün
Oğlum o taşı oradan niye hareket ettiriyorsun ki Ahmet?
doğru. Beynim var ya. İyice kafam karıştı. Kızım bekle bekle. Çık. Allah. Allah. Fişek var ya. Formula 1 ara. Daisy. Nereden attım? Daisy kızım. Kızım. Kızım gel buraya. Dur dur dur. Şimdi arkadaşlar size Daisy'nin en tatlı halini göstereceğim.
Ahmet abi, Ahmet Yusuf.
Önce Daisy'nin en tatlı halini göstereceğim. Şöyle yapıyor ya.
Tamam. Tamam.
Şuraya geçmiyor bak.
Tamam burada yap burada.
Ama burada yapmaz ki merdivende.
Yapar.
Daisy! Daisy! Daisy ne yaptın sen? Ne yaptın sen?
Bağırma çok.
Ne yaptın? Kaçıyor. Ne yaptın sen? Ne yaptın? Ne yaptın? Bak gelsene be. Ne yaptın?
Ahmet Yusuf bu sefer Murat abi sen arayacaksın kaçan kuşlar için.
Tamam.
Duydun mu beni?
Tamam. Ne yaptın?
Adamı kaçan kuşlar için kaç kere rahatsız ettik ya.
Ne yaptın? Ne yaptın? Bir dakika ne yaptın?
O kaçan kuşları da bu sefer şeyden sağlam makaslayacağım.
Ne yaptın? Daisy ne yaptın? Ne yaptın sen? Niye öyle yaptın? Niye yaptın öyle? Ha? Niye yaptın? Döveyim mi seni? Döveyim mi seni?
Yapma yapma yapma. Neşesi yerinde.
Döveyim mi seni? Gel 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 kızım.
Oho her yerine batıracak o. Ahmet her yerini çamur yaptı ha. Bak yemin ederim her yerini çamur yaptı.
Yapsın canı sağ olsun.
Canı sağ olsun da annen de aynı şeyi düşünecek mi bakalım. Her yer montunu çamur yaptı oğlum.
Ay, şerefsiz. Düşecek. Evet. Lan kızım dur. Baba şimdi ne yapacağım? Daisy. Daisy kapat da bak patin.
Bir tane daha kuşumuz geldi. Gel. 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 Kış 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 kış.
Gel. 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 Şık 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 şık. Bir tane daha, bir tanesi daha geldi. Kaç tane? Bismillah sayalım. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 4 tanesi piyasada yok. Bir tanesi daha geldi. Hatta o gelen kanatları bantlı mı ya? Bir bakayım ona. Arkadaşlar, damar olan grup bu. Kaçıp basıp giden, eski kümeslerine basıp giden kuşlarımız bunlar. Bakın. Benim tahminim bu ana dişi var ya, gözü, bir gözünde şiş olan, gözünü göstereyim ben onu. Bakın bir gözünde şiş var, sulanma var. Bu ikisi onun yavrusu olabilir. Bu anaç dişi. O da sanırsam erkek. O sabuni gibi olan. Şimdi bunların kanatlarını makaslayacağım. Tamam mı? Bu basıp giden damar kuşlarımız bunlar. Bunları makaslayacağım. Bunlar makaslı şekilde duracaklar. Bakın bu anaç dişinin kanatlarını ben makasladıydım biliyorsunuz. O makaslı kanatlarla bastı gitti. O kanatlarını göstereceğim şimdi. Arkadaşlar. Şimdi size o kanatlarını göstereceğim. Bakın. Şu kanatla basıp gitti. Şu kanatlarla basıp gitti. Bak. Görüyorsun değil mi nasıl güçlü kuşlar? Şu kanatlarla basıp gitti bak. Şu, eyvah. Yine gitti lan. Şimdi makası derin atacağız. Artık yapacak bir şey yok. Basıp gidecek abi yoksa. Murat abi, Doktor Murat. Onu arıyor sürekli zırt pırt. Vallahi dayağı yiyeceğiz yakında. Sağ olsunlar kuşları aldığımız yer tanıdık da kaçan kuşları geri veriyor. Öbür damar olan kuşlarımızı da makaslayalım.
Derin atıyorum arkadaşlar makası. Bunlar basıp gidiyor. Bir daha kanatları gelene kadar alışırlar bize. Bunu da makasladım. Biraz çirkin görünecekler ama yapacak bir şey yok. Bunlar gökyüzünü görür görmez basıp gittiler. Ha, yine mi kaçacaksın? Ha? Yine mi kaçacaksın? Öbür gün de makaslayalım. İşlem bu kadar arkadaşlar. Görüyorsunuz yani bir videoyu çekmek için kuş kaçırıyoruz. Kuşları geri topluyoruz. Kolay değil yani. Lütfen beğenilerinizi eksik etmeyin. Biz de burada kendimizce bir emek veriyoruz. Allah kimsenin emeğini boşa çıkartmasın. Görüşmek üzere.